Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte offroad offroad'a devam ediyoruz. Tabii ki de ben üç bu bölüm bugünlük, sonra her gün üç bölüm çekeceğim. Yani zamanım, vakitim olursa, vak-, vaktim olursa her gün G T A beşten üç bölüm üç bölüm.
Ders misin?
Yani benim için güzel oluyor böyle video çekmek.
Hadi oğlum, olsun.
Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar biz bu offroad'a muhtemelen çok zor gideceğiz, yola çıkacağız. Ama bir diğer tarafa da bakacağım. Çünkü ben başka bir yerden gittim. Yol olmayan bir yerden gittim ama iyi ki de gitmişim. Çok güzel bir yer. Şuradan bir çıkayım abi. <laughs> Bak buradan çıkıyorum.
Hadi tamam, bitir artık. Bitir, ben bir televizyon açacağım.
Dur dur tamam. Evet çıktık mı çıktık mı çıktık.
Aferin.
Hem de mükemmel çıktık. Evet benim oradan mı? Evet evet buradan gitmem gerek. Hatırladığıma göre buradan gideceğim. Hemen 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 şöyle bir şey yapalım hemen. Hoppa hoppa hoppa. Yakında belki E T S iki gelecek. Ama yakın yani belki. Ha, onu da hemen bilgisini vermeyeyim. Yani E T S ikide muhtemelen ben modlar yaparım. Güzel bir
İyi ki bilgi vermiyor.
<laughs> güzel bir mod yaparım.
Aynen ne yapacağını söylüyor.
Dur. Ama bir tane güzel bir burada yani belki sevilen bir yarış oyunu da oynayabilirim. Ama onu da sürpriz yaparım size. Abicim burası ne kadar uzun yolmuş ya. Bir dakika ben bunun süresine bakmam gerek. dört dakika. Tamam öyle çekmem. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor burada? Güzel. Tamam çıkalım şöyle. Buranın zaten sonunda videoyu kapatırım. Aa, bak oğlum böyle bir offroad var mı ya? Bak abi patinaja bak. Ben şöyle geri vitesi alayım.
Ben ablam arayıp konuşabilir miyim?
Hayır hayır.
Ay bitse, senin bitirsen artık.
Videom bitince. Birazdan bitireceğim zaten. Evet arkadaşlar çok zorlanıyoruz. Benim buradan muhtemelen zar zor çıkacağım. Acaba nereye çıkacak çok merak ediyorum. Allah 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 Allah. Ha, baktım hemen. Çünkü bu sefer önünde kaya varsa arabanın önü pert. Arabada çizik yok, bir şey yok yani, çamur var. Abi reklamlarda böyle. Oğlum G T A beşte yani nasıl bir yerse.
Köşede kendini de gösteriyor musun anlatırken?
Yok, göstermiyorum.
Sakallar yapma zaten.
<laughs> Sadece o kamerayı gösteriyorum. Bazen de çalım yaparken falan gösteriyorum işte. Evet arkadaşlar, şimdi Allah Allah Allah. Burada uçurum çok fena. Burada araba patlar. O kadar emeğimiz boşa gitmesin. Şöyle şöyle Allah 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 yardır.
Ay vallahi dayını arayacağım ya.
Yardırdık.
Dayım beni aramış.
Tamam ya, birazdan ararız.
Ya arayacağım şimdi ama usul usul konuşurum. Sen de bitir artık yani. Tamam.
Evet arkadaşlar, o zaman
Hepinize bay bay.
hayır dur. O zaman ben burada kaydedeyim, şöyle park edeyim. Şu arkayı da vurmadan şöyle bir güzelce bir park edelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, beğendiyseniz abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hemen. Sonraki bölümde
Ay hadi ya çıkar.
sonraki bölümde görüşürüz.
Görüşürüz.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.